YouTube'un alternatifsiz en büyük prefabrik ev inceleme kanalına hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum sevgili dostlarım. Bir önceki ve ondan önceki videolara göstermiş olduğunuz yüksek ilgi ve beğeniye çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi size karşınızda yine fiyatı net şekilde belli bir ağaç evle karşılıyorum. Bu ağaç ev Ebat Proje tarafından fabrikada ağaçtan anahtar teslimine kadar tek elden yapılan bir model. Bunu henüz yeni çekmedim. Bu video elimde vardı bir süredir. Ancak ortamda bir gürültü olduğu için ses ekleyememiştim. Şimdi üzerine ses ekleyerek size arz ediyorum arkadaşlar. Bu ev 84 net metrekaresi kullanım alanı olan güzel bir 2+1 model ev seçeneği. Size bu evi tanıtıyoruz. Aynı zamanda bakın dış ve iç görsellerini de sunuyoruz. Ancak önce şunu söylemek istiyorum. Bir insan neden prefabrik ev değil ağaç ev tercih etmeli? Yani bu noktada öncelikle karar vermeniz lazım. Betonarme evin alternatifi olarak prefabrik evleri gösteriyoruz sürekli. Ancak elimizde bir de ağaç ev var, konteyner var, işte daha farklı yapılar var, çelik yapılar var. Bunların içerisinden hangisini betonarmeye alternatif olarak kullanabilirsiniz? Bugün ağaç eve bakıyoruz. Bu evin diğer evlere göre prefabrik olsun, diğer evler olsun artısı eksisi nedir? Arkadaşlar öncelikle birinci madde olarak şunu söyleyelim. Bu evin görüntüsü, dokusu, içine girdiğiniz zaman kokusu, görsel renk tonları, boyanabilirliği, rengini kolay değiştirmeniz açısından bütün bunların tamamı yani görsel ve duyusal yani kokusu anlamında ambiyans olarak bir tercih sebebi. Duvarların içerisinde aynı prefabrik evler gibi yine taş yünü kullanabilirsiniz, strafor, siz ne isterseniz o kullanılabilir. Bu evlerin gövdesi prefabrik evler gibi yine profillerle tutturuluyor. Yine demir profiller yapılabiliyor. Ama yok ben her şeyi ağaç istiyorum derseniz burada keresteler kolon ve kiriş yerine kullanıp aynı mantıkla yapılabiliyor. Beyaz ve ahşap uyumu yapabilirsiniz. Antrasitle kombinleyebilirsiniz. Renk çeşidi çok güzel. Bakın evin görseli gayet hoş görünüyor. Bu bir tercihtir arkadaşlar. Prefabrik yerine ağaç ev tercih etmek bir tercih oluyor. Şimdi bu evi tercih etmenin ikinci sebebi, şimdi içine doğru da giriyoruz. Bakın bir evde olması gereken mutfak dolabından, zeminlerin işte laminant olması, klima, soba, aklınıza gelebilecek kullanılacak tüm malzemelerin hepsi de var. Pliseleri görüyoruz bir taraftan, bunlar da kolay kullanımlı. Antrasit PVC'leri görüyoruz. High glass beyaz şık krom kapaklı. Burada yine mutfak dolabını görüyoruz. Beyaz renkli bir burada ankastre takımını görüyoruz. Tüm hepsi evlerde benzer şekilde gördüğümüz hususlar. Ben size burada gördüğünüz şeyi anlatarak yormayacağım. Ağaç evi tercih etmenizin ikinci nedeni nedir?
Ucuzdur arkadaşlar. Net şekilde çelik yapılara, prefabrik yapılara ve lüks olanlarına özellikle nispeten bariz şekilde daha ucuzdur metrekare düşen, başına düşen maliyet anlamında baktığınız zaman. Üçüncü sebep, bu evler nispeten yine tabii ki hızlı yapılır. Prefabrik evler de çok hızlı yapılıyor biliyorsunuz. Ancak bu evlerin bir artısı da taşınabilir olmaları. Çok kolaylıkla bir tırın arkasında ya da daha çok tercih edilen bir yöntem. Özellikle imar olmayan arsalarda, hani kalıcı yapı yapamayacağınız için buralara mobil olarak kundaklı bir şekilde, yani altı tekerlekli şekilde çeki demiriyle birlikte yaparsanız bir ruhsatınız olur. Aynı arabanızı arsanıza park etmiş gibi düşünün. Bunları da tekerlekli bir şekilde motorsuz taşıt ruhsatı olur. Yani bir araç ruhsatı gibi arsanıza arabanızı park etmiş gibi düşünün. Bu da bir motorlu taşıt vergisi gibi, vergisi olmayan motorsuz bir taşıt ruhsatı edinirsiniz. Bunları da dilediğiniz yerde taşıyarak kullanabilirsiniz. Mobil olarak yaparsanız eğer. Kalıcı olarak yaparsanız tabii ki bu da bir evdir. Yine aynı prosedürü tercih edebilirsiniz. Şimdi baktığınız zaman gerçekten şu doku hani Ikea'nın dolapları gibi benim çok hoşuma gidiyor. İç tarafa vernik yapılmıyor. Vernik bir zehirdir biliyorsunuz. İç tarafa yapılmıyor. Daha dokuyu bozmamak için burada mesela alçıpan tercihi yapılmış. İsterseniz bu alçıpan tercihini yaptırabilirsiniz. Doğrudan her yeri ağaç olarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Halatlar, işte ağaç görüntüleri, bunlar gerçekten tercih sebebi. Masiften bir kapınızın olması bir tercih sebebi dostlar. Üçüncü, bu evlerde belirtmek istediğim fark 210 santimlik tavan yüksekliği. Özellikle bu evde başlangıç en düşük tavan yüksekliği. Neden 210 santim? Yani daha yüksek yapsak daha ferah olmaz mıydı diyorsunuz. Daha yüksek yaparsanız iki katlı yaptığınız evlerde işte otoyollarda, köprülerde, üst geçitlerden geçirirken yani taşıyacağınız için bu evi sorun olabilir. Ancak ben kalıcı ikamet edeceğim veya taşınabilir istiyorum veya tek katlı taşınabilir yapacağım. 5,5 metreye kadar bu evlerin tavanı yükseklik yapabilirsiniz. Daha önce incelediğimiz bir tane evde vardı. Tavan yüksekliği 5,5 metreydi. 5,5 metreye kadar istediğiniz yükseklikte yapabilirsiniz. İki katlı bir ev olduğu için şu an baktığımız ev, bu evin 210 santim olarak yapıldı ki üst geçitlerde takılmadan gidebilsin. Bütün detayları normal bir evde olduğu şekilde yapabilirsiniz. Fiyat olarak hem kapak resminde var, hem açıklamada var, hem sitede var, web sayfamızda var biliyorsunuz. Prefabrikhane.com Bizim web sayfamızın adı bu. Buradan girip güncel fiyata bakabilirsiniz. Ebat Proje'nin web sitesinde de güncel fiyatı var. Şimdi gelelim bu evlerin ısıtmasına, soğutmasına.
Arkadaşlar bakın çok güzel işte çift camlı, temperli, işte ısı camlı, özür dilerim, ısı camlı burada PVC'ni yaptırabiliyorsunuz. Bunun haricinde duvarlarda taş yünü kullanıyorsunuz. Markası Kaufen olması lazım. Reklam yapmıyorum. Markaları kıyas edebilmeniz için mukayese amaçlı veriyorum. Yani diğer markalarla fiyat kıyaslaması yaparken bakın diye veriyorum. İçeride kullanılan malzemelerin tamamını görüyorsunuz. Görünüyorsa bir reklam, reklam diyelim ama amacım reklam değil. Zaten para almadığımı biliyorsunuz. Firmalardan bu evlerini çekip size danışmanlık olarak gösteriyorum. Gelirim de YouTube'da sizin izlediğiniz şu videodan gelen miktardır. Başka bir bu şekilde bir elde ettiğim gelir yok. Eğer olsaydı işaretlerdim. Bu YouTube'da girerken işaretlerdim. Burada işbirliği yapıyorum diye. Duşakabini görüyorsunuz. Normal bir evde ne varsa burada da aynı şekilde yine içerideki malzemeleri yaptırıyorsunuz. Bakın banyo taraflarında ıslak yerleri seramikle tavana kadar kapatın. Bu ağaç evlerde rutubette bu alanlarda dikkat edin. İçeride kullanılan malzemelerin kalitesine dikkat edin. Bu firmadan yaptırın yaptırmayın, size bilgi olsun diye söylüyorum. Ha, ben ebat projeyi biliyorum. Ali Bey fabrikanın sahibi de dostum ve tüm bu gördüğünüz rakamlara, web sitesinde gördüğünüz rakamların tamamına dahil %5 üzerine, tüm indirimlerin üzerine bizim kanal olarak promosyonumuz var. Benim adımı, komisyonumu, şunu bunu vermeyin. Direkt arayın. Son pazarlığı yaparken prefabrikhane indiriminiz varmış deyin. Prefabrikhane %5 indirimini alın ve kullanın değerli dostlarım. Şu odaya girdiğiniz zaman ağacın görüntüsü, ahşabın güzelliği gerçekten, yani şurası bir çalışma odam olsa filan dedirtiyor insana. Bu çok güzel bir tercihtir. Prefabrik evler de çok güzel, ben beğeniyorum ama yani ağaç evde böyle bir man's cave diye bir kavram var. Hani erkek mağarası gibi bir kavram oluyor. İşte bunun için çok uygun bu evler. Veya işte köyde, dağda bir yer yaptırırken ağaç evler çok uygun. Fiyat olarak çok daha düşüktür. Ben net rakamını yazdım ve yazıyorum. Bundan sonra da yazacağım. Önceki videolarımda da resimlere ve açıklamalara bu rakamı vereceğim arkadaşlar. Ama tarihine dikkat edin. Bir evin verdiğim fiyatında tarihine bakın. Aradan 6 ay geçmişse o fiyatı arayıp da lütfen şey yapmayın. Önceki videolara da büyük destek verdiniz. Hatta normalin üzerinde izlediniz. Demek ki bu izleyici fiyat istiyor dedim. Ben de en sonunda karar verdim ve ekibe söyledim. Geriye dönük resimlerimiz olsun, web sayfamızdaki şeyler olsun, açıklamalar olsun, hepsine fiyatları yerleştireceğiz. Şu anda bu gördüğünüz evin fiyatı gördüğünüz şekilde 970 bin lira. Bu yani bu haliyle diyeyim size 970 bin lira ve tarih 27 Nisan Pazar değerli dostlarım. Web sayfasından güncel rakamı mutlaka bakın. 2+1 84 metrekarelik bir ev için bu rakam makul bir rakamdır. Bunun üstüne bir de %5'lik prefabrikhane indirimini en sonunda söyleyin kendisine, fabrika sahibine ki buradan da karınız olsun. Değerli dostlarım, Evin üst tarafındayız. Terastan da bakıyoruz. Metrekareleri hani birçok kişinin kullanıp da tasarlayıp ben bundan memnun kaldım dediği miktarlarda yapılıyor bu evlerin. Yani çizimleri tabii ki değiştirebilirsiniz. Bütün odaları, büyüklükleri, gördüğünüz her şeyi baştan aşağı değiştirebilirsiniz. Hani bu modeller çok tercih edilişine göre yapılıyor. Renkleri olsun, büyüklükleri, şekilleri olsun tercihe göre yapılıyor. Ama her şeyi sil baştan yapmanız çok hala mümkün. Tek katlı 5,5 metrelik ev yapabilirsiniz. Çok mümkün. Onun için bu modelleri de birkaç tane daha ağaç ev videosu var elimde. Bunları da koyacağım. Bu modelleri lütfen prefabrik evlere alternatif olarak göz önünde bulundurun. Verdiğiniz tüm desteklere gönülden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoya kadar esenlik, sağlık sizinle olsun. En güzel evler bu evden daha güzeli tüm izleyicilerimize en hayırlı şekilde nasip olsun. Uğurlar olsun.